Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte kümelerde De Morgan kurallarını öğreneceğiz. Ee, aslında siz bunu mantık konusunda da şu işareti biliyorsunuz değil olarak görmüştük. Bir önermenin değili olarak görmüştük. Burada da kümelerde de biz buna tümleyen diyoruz biliyorsunuz. A kesişim B'nin tümleyeni nasıl yapılır? A'nın tümleyeni, parantezi bakın. Tümleyenini alıyorum parantezinin. Kesişimin tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni. Aynı şekilde A birleşim B'nin tümleyenine bakalım. A'nın tümleyeni, kesişim, B'nin tümleyeni. De Morgan kuralları sadece birleşim ve kesişim işlemleri için uygulanıyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi soru üstüne daha iyi göreceğiz. Hemen bakıyoruz sorumuza. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. Tamam. Ve verilen ifadenin eşitini istiyor. Ben ilk parantezi olduğu gibi yazıyorum şuraya. Yazdım. Birleşim. Şimdi ikinci parantezin üstünde biliyorsunuz tümleyen işareti var. Düzenleyerek yazıyorum. A'nın tümleyeni, birleşim, B'nin tümleyeni olarak yazdım. Şimdi bir dikkat ettim. Hepsi birleşim işareti mi? Evet. Birleşim olduğu için hepsi değişme özelliği ve birleşme özelliklerini kullanabilirim. Bakın ne yapacağım. İlk parantez aynen kaldı yine. İkinci parantezde ikisinin yerini değiştireceğim. Yapabilirim. Şimdi hepsi dediğim gibi birleşim işareti olduğu için birleşme özelliği kullanacağım. Birleşme özelliği neydi gençler? Parantezleri oynatabiliyorduk. Nasıl oynatacağımıza bakalım. Bakın A birleşim diyorum. B birleşim B'nin tümleyeni, birleşim A'nın tümleyeni. Şimdi gençler B ile B'nin tümleyeninin birleşimi nedir? Evrensel küme, unutmayalım. Bakın tekrar yazıyorum. A birleşim işareti. Burası evrensel küme yaptı. Birleşim A'nın tümleyeni. Şimdi yine biz değişme özelliği kullanabiliriz. Şöyle yapacağım. İkisinin yerini değiştireceğim. Bakın A ile A'nın tümleyeninin birleşimi neydi? Evrensel küme. Evrensel küme ile evrensel kümenin birleşimi ne çıkacak? Evrensel küme olarak karşımıza çıkacak. De Morgan kuralları oldukça zevkli kurallardır. Evet bakalım. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesi olmak üzere hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım gençler. Birinci A birleşim B'nin tümleyeni. A'nın tümleyeni, kesişim B'nin tümleyeni. Öyle mi yazıyor? Evet, doğru. A ile A'nın tümleyeninin kesişimi neydi gençler? Her zaman boş küme. Şunu hemen yapalım. A kesişim B'nin tümleyeni yapalım. A'nın tümleyeni, birleşim B'nin tümleyeni. Aynı şekilde yazıyor mu? Yazıyor. Peki D'yi nasıl yapacağız hocam? Strese gerek yok.
Şimdi A'nın tümleyeni yazıyor. Onun tümleyenini alacaksınız. Çünkü parantezin dışında tümleyeni var. Birleşimin tümleyeni kesişim, bir de B'nin tümleyeni. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni neydi? Değilinin değili gibi düşünün. A, kesişim, B'nin tümleyeni. Öyle yazıyor mu? O zaman D de doğru. E'ye bakalım. Şimdi gençler A kesişim B'nin tümleyeninin tümleyeni demiş. Yani parantez dışında tümleyen var. Buna dikkat edelim. A'nın tümleyeni, kesişimin tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeninin tümleyeni. A'nın tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeninin tümleyeni neydi? B'ydi. Bakın cevap bu olması lazım. Oysa ki ortada kesişim var. Biz birleşimini bulduk. Demek ki yanlış olan neymiş? E şıkkıymış. Devam edelim. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. Buna göre e, verilen küme aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yazalım. Şurayı düzenleyerek başlayacağım. A'nın tümleyeni, kesişim, B'nin tümleyeni. Güzel. Şimdi dikkat ettim. Parantezin içinde de kesişim var, dışında da. O zaman birleşme özelliği uygulayabilirim. Yani parantezlerin yerini değiştirebilirim. Bakın ne yapacağım. Neydi gençler? Şurayı silmem lazım, pardon. Neydi gençler? Bir kümenin tümleyeni ile kendisinin kesişimi her zaman nedir? Boş küme. Burası boş küme oldu. Kesişimi yazdım. A'nın tümleyeni yazdım. Şimdi boş kümenin hiç elemanı olmadığı için bir küme ile boş kümenin kesişimi her zaman nedir? Boş kümedir. Çünkü zaten ortak olacak bir elemanı yok. Değil mi mantıken? Devam edelim. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir demiş bize. Ve yine verilen kümenin eşitini soruyor. Düzenleyerek başlıyorum. Üstüne değil işareti var bakın. A'nın tümleyeninin tümleyeni. Birleşim B'nin tümleyeni. Parantez içinde burası. Birleşim B. Şimdi A'nın tümleyeni tümleyeni A. Birleşim B'nin tümleyeni dedik. Birleşim B. Hepsi birleşim işareti mi? Evet. Hepsi birleşim işareti ise birleşme özelliğinden parantezleri oynatabiliriz. Bakın. Bir küme ile onun tümleyeninin birleşimi her zaman nedir? Evrensel kümedir. Yine bir küme ile evrensel kümenin birleşimi her zaman nedir? Evrensel küme olarak karşımıza çıkar. Devam edelim.
Evet. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. Buna göre verilen kümenin eşitliğini soruyor bize. Bakalım. Şimdi B kesişim yazdım. Köşeli parantez açtım. Şurayı düzenleyerek devam edeceğim. B'nin tümleyeninin tümleyeni kesişim A'nın pardon tümleyeni alıyorduk. Kesişim yazdım. Kusura bakmayın. B'nin tümleyeninin tümleyeni birleşim A'nın tümleyeni. Yazdık. Kesişim boş küme. Onu da yazdık. Bir de üstünde yine tümleyen var. Devam edelim. Aynen yazıyorum bakın. Şimdi parantez açtım. B'nin tümleyeninin tümleyeni B demek. Birleşim A'nın tümleyeni yazıyor. Kesişim boş küme. Üstünde de değil işaret var. Şimdi gençler burası ne olursa olsun, nasıl bir küme olursa olsun, boş küme ile kesişimi yine boş küme değil mi? Bakın burası hangi küme olursa olsun, boş kümenin elemanı olmadığı için bu iki kümenin kesişimi boş kümedir. E, bunun üstünde de dikkat edelim. Değil işareti var. Bakın. B kesişim diye aynen yazdım. Dikkat edin. Burası şöyle mi oldu? B kesişim. Boş kümenin tümleyeni neydi? Evrensel küme. Bir küme ile evrensel küme kesişirse cevap nedir? O küme çıkar mutlaka. Tamam mı? Anlamışsınızdır diye düşünüyorum gençler. Çünkü çok zor bir yer değil. Şimdi bir kuralımız var. Önce bakalım. Güzel bir kural. Bakın bu kural da şuradan geliyor. A, E evrensel kümesinin alt kümesi olarak çizdim. Şimdi A'nın eleman sayısı şöyle yapalım. Kaç tane elemanlı A? üç elemanlı. Görüyorsunuz. Pardon. Eşittir üç yazacağım. Peki A'nın tümleyeni yani A'nın dışındakiler kaç elemanlı? A'nın dışı neresi? Orayı da gösterelim. iki elemanlı. Bana diyor ki kural, sen diyor A'nın eleman sayısıyla eğer A'nın tümleyeninin eleman sayısını toplarsan evrensel kümenin eleman sayısına eşit olur. Gerçekten de öyle mi? Evrensel küme bakın kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi kural buradan gelir. Yani bunu sadece A değil, şöyle de düşünebilirsiniz. Bir B kümem var. O zaman B kümesinin tümleyeni ile B kümesinin eleman sayısının toplamı bize yine ne verir? Evrensel kümenin eleman sayısını verir. Tamam mı? Mantık küme, yani formülün mantığı buradan geliyor. Şimdi sorumuza bakalım. Şimdi gençler, A ve B E evrensel kümesinin farklı iki alt kümesidir. Bize verilen şeyi aynen buraya da yazacağım. Bakın.
Bu çok klasik bir soru tipidir. Şimdi evrensel küme kaç elemanlı diyor. Böyle iki denklemi taraf tarafa toplarız. A ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı, B ile B'nin tümleyeninin eleman sayısı eşittir yirmi dört mü yaptı? Gençler az önce formülden burası evrensel küme demek değil mi? E burası da evrensel küme demek. B ile B'nin tümleyeninin eleman sayısının toplamı. Sol tarafa baktığımızda iki tane evrensel küme yok mu? Her iki tarafı ikiye bölelim. Evrensel kümemizin eleman sayısı bakın yirmi dördü ikiye bölersek kaç çıkıyormuş? on iki olarak karşımıza çıkar. Bu bizim çözümlü sorumuzdu. Devam edelim. Evet, sorumuza bakalım bakalım gençler. Şimdi E evrensel küme ve A da E'nin alt kümesi. A kümesinin alt küme sayısı. Ben nasıl buluyordum? iki üzeri S A, A'nın eleman sayısı alt küme sayısını verir on altı. O zaman iki üzeri S A, on altı demek iki üzeri dört mü demek? Evet. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler de birbirine eşit. Yani A kaç elemanlı bir küme? dört elemanlı bir küme. A'nın tümleyeninin alt küme sayısı iki üzeri S A'nın tümleyeni sekizmiş. iki üzeri S A'nın tümleyeni sekiz de iki üzeri üç demek. Tabanlar eşitse üstler yine birbirine eşit. Evrensel kümenin eleman sayısını soruyor. Formül şöyle değil miydi? A kümesinin eleman sayısıyla A kümesinin tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel kümeyi vermiyor mu? Veriyor. A kümesinin eleman sayısı dört. Tümleyenin eleman sayısı üç. Evrensel kümemiz kaç elemanlı çıkıyor? yedi elemanlı olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bakın yine aynı tarz soru. Taraf tarafa toplayacağız. Aynen yazıyorum. yedi. Taraf tarafa topluyorum. A'nın tümleyeni ile A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısı hepsi kaçmış? yirmi altı mı yapar gençler? Evet. E burası A'nın tümleyeniyle A'nın eleman sayısının toplamı evrensel küme. Yine bakın burası da evrensel küme yapar. Aynı mantık soru. İki tane evrensel kümemiz oldu. yirmi altı ise her iki tarafı ikiye bölersek evrensel kümemizin eleman sayısı kaç yapar gençler? on üç olarak karşımıza çıkar.
Devam edelim. Güzel bir soru bakın bu da yine. Şimdi gençler şöyle bir yazacağım. A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, C'nin tümleyeninin eleman sayısı on. Zaten yukarıda da A, B ve C E evrensel kümesinin farklı alt kümeleridir demiş bana. Şimdi bakın A'nın tümleyeni, B'nin tümleyeni toplayınca burası da on dört mi yapıyormuş? Şu uzağa doğru yazacağım. Şimdi dikkat edin, taraf tarafa topluyorum. Şurası, şu ikisinin toplamı evrensel kümeyi vermiyor mu? Veriyor bakın. Şu ikisinin toplamı alt alta toplayınca orayı da evrensel kümeyi veriyor. Burada sadece S C'nin tümleyeni var. Yani C'nin tümleyeni eleman sayısı var. Taraf tarafı toplayınca burası yirmi dört mü yaptı? Gençler bu, burada şurada dikkat edin. İki tane evrensel küme var. C'nin tümleyeninin eleman sayısı eşittir yirmi dört oldu. Evrensel kümenin eleman sayısını dokuz diye vermiş. iki kere dokuzdan burası on sekiz yaptı. on sekizi karşıya atarsak C kümesinin eleman, C kümesinin tümleyeninin eleman sayısı kaç yapar? altı yapar. E bana C kümesi kaç elemanlı diye soruyor. Biz şöyle bilmiyor muyuz? Bir kümeyle, kümenin eleman sayısıyla onun tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel küme yapar diye hep biliyoruz. Siz buraya C deyin, D deyin, E deyin, F deyin, küme isimlerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. E demeyin, E evrensel kümenin sembolü, başka harflerin, tamam mı? Şimdi C kümesinin eleman sayısını bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. Tümleyenin eleman sayısı ne? altı. E, peki E kaç elemanlı? Evrensel küme dokuz. Gördüğünüz gibi bizim kümemiz kaç elemanlıymış? C kümemiz üç elemanlı olarak bulunur. Devam edelim. A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleridir. Evet, güzel. Tamam gençler. A birleşim B dokuz, A kesişim B bir, B dört, E evrensel kümede on bir elemanlı. A kümesinin tümleyeninin eleman sayısı kaçtır diyor bize. Tamam. Şimdi şöyle yapabilir miyiz? Bizim A birleşim B'yi nasıl buluyorduk eleman sayısını? A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, eksi A kesişim B'nin eleman sayısı diye buluyorduk. Şimdi gençler A birleşim B'nin eleman sayısı dokuz. A'nın eleman sayısını bilmiyorum. B'nin eleman sayısı burada dört yazıyor. Eksi kesişim eleman sayısı bir yazıyor. Yani burası, şurası da üç yaptı.
Gençler üçü sola atarsanız dokuzdan üç çıktı. A kaç elemanlı oldu? altı elemanlı oldu. Değil mi? A kümesinin tümleyeninin eleman sayısını soruyor. Formülümüz ne? A kümesinin eleman sayısıyla A kümesinin tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel küme yapar diyor. A kümesi altı elemanlı. Tümleyenini bilmiyorum zaten, bana onu soruyor. Evrensel küme kaç elemanlı? on bir elemanlı. altıyı karşıya atarsak eksi altı diye geçer. A kümesinin tümleyeninin eleman sayısı kaç yapar? beş olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bakın yine güzel sorular var. Hemen inceleyelim. Şimdi gençler A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. Şemalaştıracağım burada. A ve B kümesini çizdim. Buraya da E evrensel kümesini çiziyorum. Şimdi A kesişimi en önce ben nerede başlarım? Kümelerde şema yerleştirmeyi daha önce anlatmıştık. En önce kesişimden başlarsınız sayıları yerleştirmeye. A kesişim B üç elemanlı olduğu için buradan başlarım. Yani ilk sırada yazandan başlayacaksın diye bir şart yok. Zaten başlasanız da yerleştiremiyorsunuz. Tamam mı? En önce kesişimden başlarım. Tamam. Bir de ne diyor? A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi sekiz diyor. A'nın tümleyeni neresi? A'nın dışındakiler. Bakın çiziyorum. A'nın tümleyeni bura, buralar. B'nin tümleyeni neresi? O da B'nin dışındakiler. Dikkat edelim. E şimdi gençler hem kırmızı hem mavinin kesiştiği yer sadece şu şurası değil mi? Şu boşluklar. Bir şey daha göstereceğim. Şimdi şöyle düşünün. A birleşim B'nin tümleyenini düşünün hatta. Bakın A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni değil mi? Aslında siz o sekizi bu şekilde de ifade edebilirsiniz gençler. Şu çizdiğim yerleri silmem gerekiyor. Yani eğer anlamayan varsa bu şekilde de düşünebilir. Nasıl yani diyen varsa, sekizi nasıl bulduğumuzu anlamayan varsa şöyle de düşünebilir. Bakın buradaki A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni demek aslında A birleşim B'nin parantez içindeki A birleşim B'nin tümleyeni demek. A birleşim B neresiydi?
Bakın. A birleşim B tamamen burası. Bakın. Tümleyen de buranın dışındakiler demek. Yani şu beyaz boşluklar. O zaman burası kaç elemanlıymış? sekiz elemanlı. E orayı da yerleştirdim. Tamam. Başka neler yapacağız bakalım. Doğru yerleştirmek çok önemli. Şimdi devam ediyoruz. Şu eşitlikleri görüyorsunuz. Ben hem üçün hem ikinin katı olan bir sayı seçeceğim. altı. Buranın altı yapması için şurayı bahsediyorum. altı yapması için S B'nin kaç K olması lazım? iki K. Buranın da altı yapması için S A'nın kaç K olması lazım? üç K. E, burası altı K yaptı. Burası da altı K. Evrensel küme kaç K olmalı? Eleman sayısı altı K olmalı. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Biz buraya kadar S A'ya üç K demiş olduk. S B'ye iki K demiş olduk. Şimdi S A üç K'ya. O zaman şurası üç K eksi üç olmak zorunda. Bakın tamamını toplayınca şurayı şöyle düşünün. üç K eksi üç. üç ile toplayınca üç K yaptı mı? Yaptı. S B ne olmak zorunda? iki K eksi üç. Yine bakın toplayın. iki K eksi üç ile üç toplayın. B'nin eleman sayısı bakın iki K yapar. Peki. En sonunda evrensel küme kaç olmalı? altı K olmalı diyor bana. O zaman evrensel küme neresi? Burası, burası, burası ve buradaki elemanların toplamı. Yani üç K eksi üç, ortada üç var kesişimde. iki K eksi üç, bir de dışarıda sekiz var. Hepsi evrensel küme yapar, eleman sayısı yapar. Evrensel kümenin eleman sayısı da altı K. Artı üç eksi üç birbirini sıfırladı. üç K var, iki K var. Burası beş K yaptı toplayınca. Burası artı beş yaptı değil mi? beş K'yı karşıya atın. Eksi beş K diye geçer. K'yı ne buldum? beş buldum. Bana kim soruluyor? S A. Biz S A'ya yukarıda da yazıyor üç K demiş miydik? Bakın. E, K'yı da beş bulduk. S A üç kere beşten kaç elemanlıymış? on beş elemanlı. Zor değil, çok klasik bir soru tarzı aslında. Mutlaka yapmanız gereken bir soru tarzı. Evet. Diğer sorumuza geçelim şimdi gençler. Evet. Şimdi bu soruyu birkaç yolla çözebilirsiniz tabii ki. Şimdi ben A kesişim B'nin değili desem size tümleyeni. Bunu nasıl bulursunuz? A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni. Değil mi? Şimdi iki küme çiziyorum. A ve B. Bir de evrensel kümesini çiziyorum dışına. Şimdi A kesişim B burası. Görüyorsunuz şurası. Hatta kırmızıyla tarayalım. A kesişim B görünüyor.
E biz A kesişim B'nin tümleyenini bulunca aslında burası çıkmadı mı? Bakın aynı. A kesişim B'nin dışındaki her yer kaç elemanlıymış? on elemanlı mı? Şöyle yazalım. Hatta başka bir renkle yazalım ki daha güzel görünsün. Burası bakın tamamen kesişim haricinde olan her yer on elemanlı değil mi? Bana A kesişim B kaç elemanlı diye soruyor. A kesişim B'nin dışındaki yerlerin eleman sayısı on. A kesişim B'ye ben X diyorum. E, evrensel kümem on altı elemanlıysa gördüğünüz gibi X'e ne kalır geriye? Yani A kesişim B'ye ne kalır gençler? altı kalır. Tamam mı arkadaşlar? Ya da şöyle düşünün. Biz şöyle de hesap edebilirsiniz. A kesişim B'nin eleman sayısını soruyor ya. A kesişim B'nin eleman sayısıyla burası ne oldu? Bakın şu verdiği yer. Burası A kesişim B'nin tümleyeni yapmadı mı? Bakın şöyle yaptığınızda. Aynı şey değil mi? İkisi neyi verecek o zaman? Evrensel küme değil mi? Bir küme ile onun tümleyeninin toplamı hep evrensel kümeyi verecek. E, A kesişim B'nin eleman sayısını ben bilmiyorum. Ama şurayı biliyorum. Bakın burası kaç elemanlı? on elemanlı. Evrensel kümede on altı elemanlı. Yine A kesişim B bu yolla da altı olarak karşımıza çıkar. Aslında kolay bir soru. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bakalım nasıl yapacağız şimdi gençler. Diğer sorumuza baktığımızda şemalaştıracağım size yine. A kümesi, B kümesi diyorum. Dışına da evrensel kümeyi çizmeyi ihmal etmiyorum. Çünkü zaten burada yazıyor. Evrensel küme on iki, yani tamamı on iki, tamam. En önce kesişimi yerleştiriyordum. Burası bir elemanlı. Tamam. A altı elemanlı ise buraya kaç kalır? beş. Bakın tamamı altı yaptı. Dikkat edin. B üç elemanlı ise buraya kaç kalır? iki kalır. B de şu an üç elemanlı gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da x diyorum. Önce burayı bulalım. beş, bir, iki ve x'in toplamı evrensel kümeyi verecek. beş, bir, iki ve x'in toplamı evrensel küme on iki elemanlı orayı verecek dedik. Burası sekiz artı x'ten x'i dört bulduk. Tamam da bu x ne acaba? Bana soruda neyi soruyor? A'nın gençler, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyenini sormuyor mu? A'nın tümleyeni hemen işaretleyelim size. Farklı bir renkle. A'nın dışındakiler.
Tamam. Peki bir de B'nin tümleyeni işaretleyelim. B'nin dışındakiler. E, hem mor hem turuncunun olduğu yer bu dört olan yer değil mi? Kaç elemanlıymış orası? dört elemanlı. Tamam. Başka yolunda çözülür mü? Çözülür. Ben böyle çözmeyi tercih ettim. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi A ve B E evrensel kümesinin alt kümeleri. Evrensel kümem on üç elemanlı. Tamam. A ve B'yi yerleştiriyoruz. Evrensel kümemizi de yerleştiriyoruz. Tamam. A kesişim B dört elemanlı yazdım. A yedi elemanlı. Buraya üç eleman kalır. A birleşim B'nin tümleyeni. A birleşim B şurası değil mi? E bunun dışındakiler neresi? Tümleyeni dediğine göre. Bakın A birleşim B kırmızıyla taradığım yer. Tümleyeni demek bu kırmızı yerin dışarısı demek. Dışında kalan yerler demek. Orası da iki elemanlı. Ben az önce, az önce <laughs> konuşabilsem de size evrensel kümenin nasıl bulunduğunu söylemiştim gençler. Burası, burası, burası ve bu ikinin toplamı evrensel kümeyi verecek. Buraya ben x diyorum. üç, dört, x ve ikinin toplamı evrensel kümeyi verecek. Evrensel küme on üç elemanlı gördüğünüz gibi. yedi, iki daha dokuz artı x on üç yapıyor. X dört. Hemen işaretliyoruz seçeneklerde değil mi? Yok öyle bir şey. Neyi sorduğuna bakın. Bir şey buluyoruz ya. Onu hemen işaretlemiyoruz. Soruya tekrar dönüp bakıyoruz. Bu soru bana neyi soruyor? B'nin eleman sayısını soruyor. Buraya dört yazdığımızda bu B kümesine dikkatlice lütfen bakalım. B kümesi bakın burası. dört artı dörtten bu küme kaç elemanlıymış? sekiz elemanlı. Bir diğer sorumuza geldik gençler. Sorumuzun üstünü okumak çok önemli. A ve B E evrensel kümesinin ayrık iki alt kümesi. Yani bunları ben kesişimli çizemem. Bu kümeler ayrıkmış, zaten vermiş bana. Bu şekilde bulunuyorlarmış evrensel kümenin içinde. A dört elemanlı, B bir elemanlı, A kes, A'nın tümleyeni pardon, A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi altı elemanlı. Şimdi A'nın tümleyeni neresiydi gösterelim hemen size. A'nın dışındakiler. Bakın görüyorsunuz. A'nın dışındakiler. B'nin tümleyeni neresi? Hangi renk yapsak diye düşünüyorum. Lila yapalım. B'nin tümleyeni B'nin dışındakiler.
Şimdi bu iki yerin kesişimi sadece şu boşluklar olmadı mı düşündüğünüzde? Bu boşluklar kaç elemanlıymış? altı elemanlı. Bana evrensel küme soruluyor. Evrensel kümeyi nasıl buluyordum? Şöyle işaretleyeceğim. Büyük büyük. Burası, burası ve buranın toplamı. dört, bir ve altıdan bu evrensel kümem kaç elemanlıymış? on bir elemanlı olarak karşıma çıkar. İnşallah gençler şemalarla aklınızı karıştırmamışımdır. Yani elimden geldiğince çizerek anlatmaya çalıştım. Her ne kadar okuldaki gibi olmuyorsa da işinize yarayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.